Yavaşça gözlerini kapat ve olduğun yerde rahatlığına bir göz at. Şimdi olumsuz düşünce ve inançlardan kurtulabilirsin. Hücrelerini yüklerinden kurtarabilirsin. Zihnin yenilensin. Yeni bir sayfa aç ve istediğin yaşamı şimdi düşüncelerinle yeniden yarat. Olabildiğince rahat otur. Nefes al ver, daha derin, derin nefes al ver. Tamamen gevşe. Tekrar derin bir nefes al ve gevşe. Nefesini verirken bütün vücudunun gevşediğini hisset. Rahatlamayı hisset. Ve bu gevşeme ayaklardan yukarı doğru iyice yayılıyor. Düşüncelerin uzaklaşıyor. Başının tepe noktasından beyaz bir ışık bedenine doğru akıyor. Tepe çakrandan ışığın bedenine akmasına izin ver. Bedenin daha da gevşiyor. Alnın, yanakların gevşedikçe rahatlıyor. Gözlerini açmak istiyorsun, açamıyorsun. Gözlerin iyice gevşiyor ve rahatlıyor.
Kulakların, burnun, ağzın, çene kasların iyice gevşiyor. Başının her tarafı gevşedikçe bu rahatlık şimdi bedenine doğru süzülüyor. Sırtına odaklan. Boynundan kuyruk sokumuna kadar omurganın her tarafı ışıkla gevşiyor. Sanki masaj yapılıyormuş gibi. Sırtının her tarafı gevşerken bu rahatlama omuzlarına, kollarına, ellerine doğru akıyor. Şimdi ellerini kaldırmak istiyorsun ama kaldıramıyorsun. O kadar gevşek ve rahat. Bedenin daha da gevşiyor. Kalçaların, bacakların, ayakların gevşedikçe rahatlıyor. Şimdi deniz kenarında dolaştığını hayal et. Yanında büyük bir çanta var. Deniz kenarındaki taşlar küçük, büyük. Şimdi onlardan nefret ettiğin, kızdığın, affedemediğin her bir olay için çantaya taş koy. Bugüne kadar affedemediğin her bir olay, durum, insan için taşlarını seç, küçük, büyük, çantana doldur.
Bazıları küçük, bazıları büyük, koca koca taşlar. Şimdi çantanda. Taşlarla yüklü çantanı şimdi sırtına al ve ormanın içine doğru koş. Saatlerce koş. Sırtına yüklü çantanla saatlerce koşarken iyice yoruluyorsun. Bu yükler hücrelerindeydi. Şimdi sırtında. Taşların ağırlığını iyice hisset. Sırtın, bedenin çok yoruluyor. Koşmaya devam et. Artık o taşlardan kurtulma zamanı. Tekrar denize doğru koş. Sırtında yüklü çantanla şimdi denize doğru koş. Artık kesinlikle o yüklerden kurtulmak istiyorsun. Nefes nefese kaldın. Artık acılarını, kızgınlıklarını bırakma zamanı. Çantayı indir ve içindeki her bir taşı şimdi sevgiyle birer birer denize at ve özgürleş. Bugüne kadar hücrelerindeki yükler seni böyle zehirledi. Sana böyle zarar verdi. Artık birer birer acılarını, kızgınlıklarını denize fırlat.
İyice rahatladın. Özgürleştin. Şimdi deniz kenarında, kumsalda uzan. Rahatla. Tam göğsünün ortasında yeşil bir ışık nokta halinde dönmeye başladı. Kalp çakran sevgiyle açılıyor. Yeşil ışık, yeşil enerji nokta halinde dönmeye başladı. Dönerken büyüyor, büyüdükçe dönüyor. İyice yayılıyor. Her taraf yemyeşil bir bahçeye dönüşüyor. Şimdi gönül bahçendesin. Gönül bahçende rengarenk çiçekler var. Bunlar hayatta sevdiğin her şey. İnsanlar, olaylar, durumlar, çiçeklerin, güzel çiçeklerin bahçeni süslüyor. Ama bazı güllerin dikenleri yüreğine batıyor. Sevdiğin çiçeklerin bir sözü, bir olayı, bir durumu diken olarak yüreğine batıyor. Gönül bahçende istemediğin otlar var. Şimdi bu ayrı kodlarını ve yüreğine batan dikenleri birer birer yüreğinden, gönül bahçenden temizleme zamanı.
Onları sevgiyle temizle. Çiçeklerine dokunmadan yüreğine batan dikenleri temizle. Ayrı kodlarını, dikenleri iyice temizle ve bir balona koy. Artık onları sevgiyle özgürleştir. Uçur gitsin. Uzayda yerini bulsun. Temizleniyorsun, arınıyor ve özgürleşiyorsun. Daha da rahatlamış, gevşemiş, hafiflemiş bir şekilde gönül bahçende dolaşmaya devam et. Tadını çıkar. Sevgiyle gönül bahçende dolaşırken karşıdan küçük bir çocuk koşarak sana doğru geliyor. Kendi çocukluğun geliyor. Çok şirin, çok tatlı. Kendi çocukluğunla kucaklaş. Onu sevgiyle bağrına bas. Bir anne, bir baba gibi bağrına bas. Senin sevgine hasret kalmış çocukluğunu sevgiye doyur ve bütün yaşlarınla kucaklaş gönül bahçende. Kendin, çocukluğun ve bütün yaşlarınla hasretini gider. Sevgiyle kucaklaş.
Kendini her halinle affet ve kucakla. Şimdi içindeki çocuk, içindeki anne ve babayla uyum içinde. İçinden şunları söyle. Ne yaptıysam yaptım. İyi niyetimle yaptım. Ben iyi niyetliyim. Deneyerek öğreniyorum yaşamı. Geçmiş, geçmişte kaldı. Hatalarımdan dersimi aldım. Hatalarımı affediyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Kendimi derinden seviyorum. Derinden kabul ediyorum. Ben değerliyim. Şimdi iki kaşın ortasında mor bir renk dönmeye başladı. Çimenlerde uzandın, dinleniyorsun. İki kaşın arasındaki mor renk dönmeye başladı. Dönerken büyüyor, büyüdükçe dönüyor ve üçüncü gözün açılıyor. Sanki sen o mor ışıkla zihnine doğru yol alıyorsun. Sanki sen küçük bir hücre oldun. Zihnine doğru yol alıyorsun.
Şimdi bilinçaltı kütüphanesine geldin. Yaşadığın her şey bir film gibi. Şimdi bilinçaltında istemediğin ne varsa onları sevgiyle bırakma zamanı. Bilinçaltında seni rahatsız eden olaylar, insanlar, durumlar, istemediğin filmler, seni üzen bütün görüntüleri, istemediğin her şeyi şimdi zihninin çöplüğüne at. Orada ister yak, ister yıka, istersen beyaz bir balona koy. Sevgiyle uçur. Zihnini olumsuz düşüncelerden ve inançlardan temizle. Artık geçmişin acılarından özgürsün. Artık sana zarar veren inançlardan özgürsün. Zihnini, yüreğini temizledin. Hücrelerini temizledin. Keyfini çıkar. Geçmiş, geçmişte kaldı. Ben çok değerliyim. Hatalarımdan dersimi aldım. Yaşadığım her şeyden dersimi aldım.
Geleceğim güvende ve ben anda yaşıyorum. Mutluyum. Sevgi doluyum. Bu düşüncelerin keyfini çıkar. Ve şimdi düşüncelerinle hayatını yeniden yaratabilirsin. Bundan böyle nasıl yaşamak istiyorsan şimdi yeniden yaratabilirsin. Seçimlerini yaşıyorsun. Sevgi, mutluluk, sağlık, başarı, aşk adına ne istersen seni bahçesine tohum ek. Her düşünce bir tohumdur. Yeni tohumların büyüsün, çiçek açsın. Aynı tohumları gönül bahçene de ek ve yürekten kabul et. İstediğin yaşamı olmuş gibi izle ve yaşa. Bilinçaltına kaydet. Yüreğinde kabul et ve içinden bunları söyle. Ben değerliyim. Ben çok değerliyim. Her şeyin en iyisini, en güzelini hak ediyorum. Ben değerliyim. Mutlu, sağlıklı, başarılı, aşk ve sevgi dolu bir hayatı hak ediyorum. Şimdi bütün güzellikleri hayatıma çekiyorum. Kabul ediyorum, onaylıyorum, teşekkür ediyorum. Artık seçimlerimi yaşıyorum. Ben değerliyim.
Evren tüm ihtiyaçlarımı karşılamaya hazır. Aşkı, sevgiyi, mutlu bir birliktelik yaşayabileceğim sevgiyi hayatıma çekmeye hazırım. Sevgi dolu bir birlikteliği, içinde kendimizi mutlu hissedebileceğimiz bir aşkı hayatıma çekmeye niyet ediyorum. Benim ve bütünün hayrına, evrenin de onay verdiği zaman ve şartlarda mutlu birlikteliğimi hayatıma çekiyorum. Şimdi ve burada ve öyle oluyor. Artık seçimimi yaptım. Aşk ve sevgi bana geliyor. Ben değerliyim. Yavaş yavaş gözlerinizi açın ve rahatlığınıza bir göz atın.